Evet. Kıç aynanın yan postalarını ayarlıyor Recep Baba'yla Yunus enişte.
Ne yaptın abi?
Görüldüğü gibi.
Senin kalem
Kalem mi çizmiyor?
Al benim kulağımdakini al abi.
Kulağında var.
Al al.
Ha.
Al kulağındakini. Çevir gazı yanmasın. Şimdi sen al.
Çevirdik Hamit abi.
Al sana.
Balıkları ne yaptın lan? Yok istemiyorum. Çizmeyeceğim.
Balıkları tuttum.
Tuttun mu balığı? İyi. Yine kıraçe mi?
Yok, güzel balıklardı ya. Takoz istavritler vardı.
Allah Allah.
Kıraça neredeymiş biliyor musun? Biz Eminönü tarafındaydık ya. Gene o taraf kıraça yapıyordu. Bir de Karaköy'e yakın taraf da kıraça yapıyordu. O tarafta gene az buçuk takoz da çıkan vardı ama benim olduğum yerde hiç kıraça almadım.
Ahmet Baba ben aramadım ya.
Birkaç tane
Ne arayan bak da soran ya.
kim arayacak?
Yok, telefonum çalmıyor.
Aa, abi çocuklara göster.
Yok çalmıyor.
Çok mu?
Ben şimdi seni ararım
Acaba.
Abi arayan olmazsa nasıl arayan?
birazdan. Vallahi bile zorla kendini arattıracak, dur ya.
Yok, kontür mü bitti acaba diyorum.
Ha, neyse, telefon elimdeymiş, telefon arıyorum.
Ulan benimki de kapandı.
Yani kontür.
Kontür de bitmiş olabilir mi ondan?
Abi sen alo dedin mi?
Ya kontür de bitti.
Dur ha, ben arayayım.
Sen arayacaksın.
Dışarıdan gelen oldu ha, dur dur.
Yunus'u ara. Ben şimdi video çekiyorum.
Telefonu ne yaptık biz?
Telefonu kaybetmiş. Belki de
Belki de
Ha,
cebinde.
aradılar da seni.
cebimde.
Recep Baba sen de.
Dur ben arayayım.
Yunus'u ara bakayım. Kontürün bittiyse hemen çocuklar hallederiz.
Belli olacak şimdi.
Ha, ben arayayım dur ha, arıyor Dragon.
Atarlar. Ha, Dragon'u ara. Evet, canlı şahit. Yok, beni aramıyorlar.
Kontür bitmiş, tamam çalıyor.
Abi kontür de bitse fark etmez ki
Ha, çalıyor.
Aa, dışarıdan geliyor da ben
ya.
Ha, abi sen ara
arayayım diyorum bir de.
Ha onu bilmem, sen
bakayım bir.
Şimdi ben arayayım bakayım.
arayamazsın. Sen arayamazsın, o doğru.
Olmazsa ararız. Hakan mı bugün açtı dükkanı? Kim açtı bilmiyorum.
Bakayım. Gününü unuttum da ondan.
Abi senin 20 ile 23 arasındaydı ya benim bildiğim.
Öyle mi? Bak yeterli bakiyeniz bulunmadığından dolayı diyor.
Hani sonradan değiştirmedi. Ha, tamam şimdi hallederiz abi. Seninki hangi şeydi?
Vodafone.
Vodafone. Tamam.
Aynen bak yeterli bakiye diyor.
Hemen aynı sistem mi yapıyoruz? Sana dedim ki gel Türk Telekom'u 3 aylık yapalım.
Aynen.
3 aydan 3 aya at. Anlamıyorsun ki.
Ya anlıyorum da işte onu kapatıp bir açıp şey yapmak.
Hemen verelim.
Bir de hemen geçelim şeye ya. Fiksiyona mı geçelim? Nereye geçelim?
Abi geçeceksen bak kontür yüklemeyelim boşuna.
Ama yüklemeyelim ama 3-4 gün ne yapacağım ben?
3 gün. Sana diyoruz. O zaman bir dahaki ayın sonuna doğru şey yapalım. Bugün ay sonunda hallederiz. Az daha tıraşla, onu Yunus'a vereceğim tıraşlayacak ya da bunu tıraşlayacak abi.
Yani.
Lan Yunus, bu civanalara girmiyor.
Girer girer.
Az bir şey tıraşla. Arkadaşlar bizde öyle tasarlanmış bir şey yok. Her şey kafada bitiyor.
Şunu kaldırayım mı?
Ölçü yok. Atölyemiz bu. Şöyle göstereyim. Ufak bir atölye. Yok yok. Allah'a çok şükür. Yani her taraf kaynıyor. Her tarafta malımız mülkümüz var. Kaynağımıza kadar her şey var. Altta kaynaklar var şu altta.
Ne kadar var?
Burada işkencelerimiz var, sehpalarımız var.
Neye bakıyor?
Törpüyor.
Törpüyor.
Altta da şeyimiz var.
Nereye getirdin onu? Oraya mı?
Büyük kesme makinelerimiz var.
<coughs> Ben görmedim. Elinde geliyor da ben de nereye koydum?
Alt katımız da var buranın.
Getirmedik mi?
Ne istedin? Metre mi? Çünkü metreyi ben getirirken fakat böyle birebir sıkı olması lazım mı yani? 1 milim 2 milim boşluk bıraksan
Abi yük zaten bunda olacak. Bu boşluk yaparsa bir anlamı yok.
yapışkan sürüyorsunuz.
Olsun yani yapışkan boş olduğumu bir zaman sonra boş diyecek çıkacak.
Ha, ne bileyim. Ben biliyorsun ben bu işlerde çırağım.
Tutkal sıkı sıkı olacak ki.
Ne yapacaksın? Törpüleyeceksin orayı.
He, birazcık törpüleyeyim.
İçine alıştıracaksın.
Al işte.
Alıştır abi sen onu, ben onu alayım olmadı. Çöp var mı bunda bakayım.
Tamam.
Onda da var. Burası.
Onda da var, onda da var.
Bura mı ora mı?
2 milim var.
O oranın.
Ha bu bura.
Oraya alıştırabilirsin.
2 milim var Yunus. 1 milim oradan kaydıracağım, 1 milim buradan kaydıracağım. Onda da 1 milim işte oraya aldım mı abi? Tamam. Olacak kadar.
Arkadaşlar biz böyle devam ediyoruz. Cıvanaları yerleştirelim. Yerinde montaja şey yaparız, devam ederiz. Sizin de böyle fazla uzun videoları sevmediğinizi ki ben sevmiyorum.
Dur lan, ne yapıyorsun?
Ulan geçeyim dedim.
Makinenin başında.
Makinenin başında Recep Baba. Herkese kolay gelsin bize.